Prof. Dr. Hakan Erdem. Osmanlı niye deri ithal ediyordu ki? Karar. Osmanlı'da sanayi var mıydı sorusu düz bir sorudur. Değer yargılarıyla yüklenmiş değildir. Soranın gerçekten de bu hususu merak ettiğini düşünürüm. Benim bu soruya cevabım olumludur. İşi tarihi gerçekleri araştırmak ve geçmişi mümkün olduğunca anlamak olan bir tarihçi olarak mevcut veriler ışığında olumsuz bir cevap vermem de esasen mümkün değildir. Hem Osmanlı'da sanayi yoktu deyip hem de Osmanlı'da sanayi tarihinden, sanayileşme serencamından bahsedemezsiniz ki. Belki bazıları konuya tam da böyle yaklaşılmasının daha yerinde olacağı görüşündedir ama tarihi gerçeklikler bize başka şeyler söylüyor. Hiç sanayi tesisleri açısından bakmayalım. Osmanlı'da bir sanayi yok idiyse Osmanlı işçi sınıfını, emek örgütlerini, grevleri nereye koyacağız? Mesela Kadir Yıldırım'ın Osmanlı'da İşçiler araştırmasında görüleceği üzere son zamanlarda bu konudaki çalışmalarda belli bir canlanma var. Ayrıca atlamayalım. Çalışma hayatının diğer ucundaki meslek örgütleri olan sanayi odaları da Osmanlı döneminden kaldı. Konuyu tartışmanın güçlüklerini biliyorum. Pek çok zihinde Osmanlı ve sanayi kelimeleri yan yana gelemiyor. Cumhuriyet'in diğer pek çok alanda olduğu gibi sanayide de her şeyi sıfırdan yaptığı algısı çok yaygın. Osmanlı'yı da bırakalım, bugünkü Türkiye'nin sanayileşmiş bir ülke olmadığına, hatta tarıma dayalı bir sanayisinin dahi bulunmadığına inananlar bile var. Dolayısıyla pek çok kişi yukarıdaki soruyu Osmanlı'da sanayi mi vardı şeklinde okumayı tercih edebiliyor. Bu ise düz ve değer yargılarından arınmış bir okuma değil. Hiç değilse bir habersizlik ve şaşkınlık belirtiyor. Türkçenin imkanları çok. İnanmadığınızı daha da vurgulamak isterseniz Osmanlı'da sanayi mi varmış dersiniz, dudak büker geçersiniz. Peki ya gerçekten sanayi devriminin Osmanlı'ya yansımalarını, Osmanlı ülkesinde ilk buharlı makinelerin kullanılmaya başlamasını, hangi dallarda nasıl bir sanayileşme olduğunu merak ediyorsanız? Osmanlı'da sanayileşmeden söz etmek elbette ki Osmanlı İmparatorluğu'nun bir sanayi ülkesi olduğunu söylemek anlamına gelmiyor. Peki Osmanlı'nın neden sanayileşmesini tamamlayamadığını araştırmak için olsun Osmanlı sanayinin durumuna bakmak gerekmez mi? Başarının tarihi var da başarısızlığın yok mu? Başarısıyla, başarısızlığıyla, yönetim ve iş gücü sorunlarıyla, sermaye eksikliğiyle, tesisleri ve ürünleriyle veya prototipini yapıp seri üretime başlayamadığı tasarımlarıyla Osmanlı'nın sanayileşme tarihi kendi içinde araştırılmayı hak eden bir konu değil midir?
Tartışmayı anında ne üretiliyordu ki? Dışarıya hangi sanayi ürünleri ihraç ediliyordu ki? Osmanlı sanayi devrimini kaçırmıştır. Zaten bu yüzden çöktü. Zeminlerine çekmek de tabii ki mümkündür. Peki böylesi bir mühimseme veya küçümseme Osmanlı sanayi tarihini araştırmayı kolaylaştırır mı, zorlaştırır mı? Dahası bir sorgulama. Osmanlı'nın hiç değilse teknolojik yenilikleri açısından sanayi devrimini kaçırmadığını, o devrim henüz olmaktayken cansız enerji kaynağı olarak buhar gücünü kullandığını ve hatta buhar kazanlar yaptığını bize söylerse o zaman Osmanlı'nın çöküşü üzerine olan tezlerimizi gözden geçirmemiz gerekmeyecek mi? Geçen yazımda Osmanlı'da herhangi bir sanayi ve sanayileşme olamayacağı hususunda günümüz Türkiye'sindeki inançtan söz etmiş, bunda Cumhuriyet eğitiminin rolünü vurgulamış ama erken Cumhuriyet döneminin propagandasının bile aşılması gibi bir olgunun söz konusu olduğundan bahsetmiştim. Bunda herhalde Cumhuriyet'in başlarındaki sloganların, tavşanın suyunun suyu kabilindeki yeni nesillere aktarılmasının ve bu konuda bir öğrenilmiş bellek oluşturulmasının payı büyüktür. Ama biliyor musunuz, erken Cumhuriyet Osmanlı sanayi konusunda bu denli inkarcı değildi. Doğrudur, İmparatorluk dönemiyle belli bir siyasi ve ideolojik zıtlık içerisinde sanayileşmenin asıl Cumhuriyet tarafından başarıldığı fikri işlenir. Hatta günlük gazetelerde İmparatorluk devrinde sanayileşme komedisi türü yazılar görülürdü ama Osmanlı'dan hiçbir sanayi tesisi kalmadı diyen pek olmazdı. Çünkü o tesisler hala faaliyet halindeydi. Cumhuriyet yılları ilerledikçe bu noktada da istisnalar görmek mümkündür ama en azından bu hafifseme, yok sayma işi daha usturuplu yapılmak durumundaydı. Birkaç örnek vermekte yarar var. Maarif Vekaleti'nin okullar için yazdırdığı 1931 tarihli Tarih 4 kitabının işi bu sanayi hususunda pek de kolay değildi. Bir taraftan Türk tarih tezi ile uyumlu bir şekilde beşeriyette sanayi hayatının kapısını ilk açanların Türkler olduğunu, madencilik, dokumacılık, dericilik başta olmak üzere birçok sanayi şubelerinde Türklerin ne kadar ileri gitmiş olduklarını söylüyor, diğer taraftan da bu sanayide Cumhuriyete pek bir şey kalmamış olduğu fikrini işliyordu. Bu noktada iki not düşeyim. 1. Bu insanlığın sanayi ile ilk tanışması tarihten önceki kadim zamanlarda Orta Asya'da oluyor. 2. Metin burada sanayi derken tabii ki cansız enerji kaynaklarının kullanıldığı modern sanayiyi kastetmiyor. Kitaba göre Osmanlı İmparatorluğu'nda dahi 19. Yüzyıl başına gelinceye kadar memleketin her türlü ihtiyacına yetecek derecede olan milli sanayi, buharın makineye tatbikiyle başlayan ve müthiş bir süratle ilerleyen yeni sanayi tarafından ezilmiş, eriyip gitmişti. Osmanlı, Avrupa sanayi için kapısı ardına kadar açık, rakipsiz bir satış yeri ancak ham mal veren iptidai bir memleket haline gelmişti.
Kitabın Osmanlı'dan Cumhuriyet'e sanayi bağlamında ne kaldığı yolundaki ifadelerini de görelim. Osmanlı İmparatorluğu öldüğü zaman yeni Türkiye Devleti hudutları içinde daha ziyade tamirhane mahiyetindeki birkaç askeri imalathane ile Hereke, Feshane gibi resmi mensucat fabrikaları haricinde milli sanayi müesseseleri yok denecek kadar az ve mevcut olanların çoğu da pek iptidai bir halde bulunuyordu. İtalik vurgular orijinalinde. Tarih 4'ün bu anlatımında tabii ki madencilik, dokumacılık gibi faaliyetlerin ilk kez Türkler tarafından bulunduğu yolundaki tezden başka fazla itiraz edilecek bir nokta görülmeyebilir. Fakat tamirhane nitelemesi de bir yana resmi fabrikalar neden hariç tutulmuştu ki? Bahusus aynı kitapta milli sanayi ve işçiyi himaye hususunda da devletçilik ilkesine dayanılacağı söylenmişken, Osmanlı'nın resmi fabrikaları da o dönemin devletçiliğinin tezahürleri değil miydi? Aslında kitap bu ifadeleriyle 1923'te ve hatta kendisinin yayımlanma tarihi olan 1931'de bile en önemli sanayi kuruluşlarının hemen hepsinin Osmanlı Devleti'nden miras kaldığını söylüyordu. Öte yandan 2. Mahmud'un son yıllarında ve Tanzimat döneminin başlarında Osmanlı'da ciddi bir sanayileşme hamlesi yapıldığından, çeşitli fabrikalar hatta sanayi kompleksleri kurulduğundan ve daha önemlisi buralardaki çevirici gücün buhar olduğundan hiç söz etmiyordu. Aynı şekilde CHF'nin Cumhuriyet'in 10. yılı münasebetiyle yayımladığı TC 1923-1933 rehber kitabında da Sanayi İşleri adında ilginç bir bölüm vardır. Bölüm, Cumhuriyet hükümeti işe başlarken sanayimizi yok denecek kadar geri bulmuştu şeklinde kesin ifadelerle başlıyor. Sonrasında Osmanlı devrinde ham madde verilip pek fazla paralar karşılığında mamul madde ithal edildiği anlatılıyor ve memleketimizde sanat, sanayi faaliyetinin inkişafı Cumhuriyet tarihinden sonra başlar deniyor. Daha sonra ise devlete ait sanat müesseselerini ıslah ve genişletmek ve ihtiyaca göre yenilerini kurmak ve onlara kredi sağlamak amacıyla 1924'te Sanayi ve Maden Bankası'nın kurulduğu bilgisi geliyor. Bankanın uhdesindeki sanayi kuruluşları içinse doğrudan bir alıntı yapalım. Bankanın idare etmekte olduğu Hereke, Bakırköy ve Sahne Mensucat fabrikalarının, Beykoz Deri ve Kundura fabrikasının her yerde görülen imalatı ve yine bu bankanın kurduğu Uşak Şeker Fabrikası ile Tosya ve Maraş Çeltik fabrikalarının bu çeşit ithalat üzerindeki tesirleri, yapılan çalışma ve gayreti, temin edilen faydaları açık olarak göstermektedir.
Burada sayılan ilk 4 fabrikanın Osmanlı'dan devralınan sanayi kuruluşları arasında olduğunu söylememe ne kadar gerek var bilmiyorum. Metinde bir ihtimal dönemin insanların bu konuda bilgisi olduğu varsayımıyla bunların ne zaman kurulduklarını veya ne tür sanayi kuruluşları olduklarını söylemiyor. Zaten kullanılan dil hala oldukça dikkatlidir. Mesela Türkiye'de sanayi faaliyetlerinin Cumhuriyet'le birlikte başladığını söylemiyor. Sadece gelişmelerinin Cumhuriyet tarihinden sonra başladığını vurguluyor. Evet, bu rehber kitap da benzerleri gibi esasında bir propaganda metni. Hemen her bölümde çerçeve içine alınmış slogan cümleleri var. Mesela bu sanayi kısmında milli iktisadı Cumhuriyet doğurdu veya önce buğdayı bile dışarıdan alırdık, şimdi ipekliği bile memlekette yapıyoruz sloganları kullanılmış. Sevgili hocamız Zafer Toprak, Osmanlı dönemindeki milli iktisat politikalarını araştırmak için yıllarını harcadı ve 1840'lardan başlayarak ipek dokuma sanayinin buharla tanıştığına dair kayıtlar bulunuyor ama nihayetinde bunlar da slogandır deyip geçelim. Yalnız bu rehberde bir hoşluk var ki üzerinde biraz oyalanmadan edemeyeceğim. Kitap 10 yıl içinde sanayide nereden nereye gelindiğini vurguluyor. Ayrıca başlıklar altında pamuklu, yünlü ve ipekli dokumalar, şeker, kösele ve deri, un, çimento, sabun, kereste sanayileri ele alınıyor. Toplu bir bölümde ise zeytinyağı, trikotaj, çikolata, madeni eşya sanayi ve matbaacılıktan bahsediliyor. İlginç bir şekilde askeri sanayiden hiç bahis yok. Buradaki genel ilkenin ithal ikameciliği ve himayecilik olduğunu, ham maddenin ülke içinden tedarik olunmasının bir hedef olduğunu da belirtelim. Rehber, kösele ve deri sanayi konusunda kamuya iyi haberler veriyor. Üretimin artmasına rağmen dışarıdan yapılan ithalatın azaldığını söylüyor. 1923'te 1.851.000 kilo kösele ithal edilirken 1932'de ithalat sıfıra inmiş, imalat ise 1.974.000 kilo iken 4.105.000 kiloya çıkmış. Kundura yüz derileri ithalatı da 519.000 kilodan 55.000 kiloya düşmüş. Üretim ise 75.000 kilodan 389.000 kiloya çıkmış. Ayrıntısına girmeyeyim. 1923'te yarım milyon ton kundura yüz derisi ithalatına rağmen üretim neden 75.000 kilo olmuş bilmiyorum ama bu anlatımda ilginç bir husus yok mu? O da ayakkabı sanayinin çalışabilmek için ham maddeyi yurt dışına ithal etmesi değil mi? Osmanlı'nın yurt dışına ham madde verip mamul eşya almasının istisnaları olduğu anlaşılıyor. Nitekim merhum Gündüz Ökçü'nün sadeleştirerek ve biraz da kısaltarak yayınladığı 1913 ile 1915 yıllarına ait Sanayi İstatistiki kitabına baktığımızda da aynı durumu, hatta fazlasını görüyoruz.
İstatistiki hazırlayan sanayi müfettişleri Mönsör Duran ile Fuat Bey, Osmanlı ülkesinde dericilik sanayinin içinde bulunduğu kötü durumdan acı acı şikayet ediyor ve tabaklanmış deri üretiminin ihtiyacı karşılayamadığını ve ithalatın sürekli olarak arttığını söylüyorlar. Bu durumun başlıca iki nedeni varmış. Birincisi debbağlar yeni teknoloji kullanmıyormuş. İkincisi ise ilginç, Osmanlı ülkesinde kösele yapımı için kullanılan ağır sığır derilerinin mefkudiyeti yani yokluğuymuş. Yerli sığır derileri kuru olarak 10-12 kilogram gelirken Romanya, Güney Amerika ve Hindistan'dan ithal edilen deriler 20-25 kilograma çıkıyormuş. Yazarlar bu hafif derilerden yapılan köselenin ağır derilerden yapılanlarla aynı kalitede olamayacağını belirtiyor. Dahası o tarihe kadar ülkeye ithal edilen ham deriden de işlenmiş deriden de aynı gümrük alındığı için debbağlar yabancı rekabetine karşı zor durumda kalıyormuş. Artık ham deriden daha düşük gümrük alınacağı için bu önlemin işe yarayacağı ve dericilik sanayinin gelişeceği umuluyormuş. Güzel de Osmanlı sanayinin bir girdisi olmasaydı neden deri ithal edilecekti ki? Üstelik yazarlar ham deriden alınacak gümrüğün düşürülmesiyle debbağların da işleyecek uygun ham madde bulacaklarını müjdeliyor. Demek ki himayecilik her koşulda işe yaramıyormuş ve sadece Osmanlı kundura sanayinin değil, dericilerinin de ithal ham maddeye ihtiyacı varmış. Tabii Cumhuriyet'te kösele ithalinin sıfırlanmasıyla yerli derilerden yapılan köselenin kalitesinde bir düşme oldu mu o da başka mesele. Satır arasında erken Cumhuriyet dönemi söylemlerinde yılların akışıyla bir değişiklik olduğuna ve Osmanlı sanayinin iyice yok sayıldığına değindim. Sayın Murat Turan'ın Tek Parti döneminin iktidar literatüründe Osmanlı Mirası adlı makalesinde dikkatimi çeken iki örneği aktararak bitireyim. Cumhuriyet'in 15. yılında Diyarbakır adlı yayından Cumhuriyet'ten evvel memlekette hiçbir sanayi müessesesi yok bulunurken Cumhuriyet memleketin iktisadiyatına hadim birçok fabrikalar tesis ettirerek ihtiyacı karşılamıştır. Bu da yine bir CHP yayını olan 25. yıl kitapçığından. Cumhuriyet'ten evvel memlekette bir milli sanayi, bir milli ticaret, bir milli ulaştırma yoktu. Yurdun en hayati iş sahaları Türk olmayanların elindeydi. İkisi farklı tabii ama her iki damar da bugünün Türkiye'si için tanıdık. Başka bir deyişle daha pek çok konuda olduğu gibi Osmanlı sanayi konusunda da bir zamanlar girişilen tarihsizleştirme çabalarının sonuçlarıyla yaşıyoruz hala. Bu arada Osmanlı'da sanayi ve sanayileşmeyi tartışmanın güçlüğünü konuşurken konuyu çalışmanın muazzam güçlüklerine bir türlü gelemedik. Profesör Doktor Hakan Erdem Karar.